Şimdi hemen hızlı hızlı geçelim. Kendilerine kitap verilenler ancak kendilerine apaçık belgeler geldikten sonra ayrılığa düştüler. Onlar sadece dini otoriteyi Allah'a has kılan hanifler olarak ona kulluk etmek, namazı kılmak, zekatı vermek ile emrolunmuşlardı. İşte dosdoğru din, yani dinul kayyime budur. Şimdi burada da dosdoğru din demişler ama bu tam doğru değil. Yani dosdoğru nasıl diyelim? Gerçi Müstakim de KVM'den miydi? Değil, değil mi?
Müstakim. Evet, o da KVM'den geliyor.
Bu da mı KVM'ydi? Tamam, o zaman doğrudur.
Evet.
Burada dinul kayyime geçiyor. Müstakim. Müstakim. KVM
KVM.
doğru değil mi?
O tabii KVM.
Yani şimdi burada ne anlamamız lazım? Çünkü dost doğru tam burada olmuyor. Nasıl diyebiliriz? Yani dimdik ayakta olan, sürekli olan tek nasıl diyelim?
Sürekli, sürekli olabilir mi?
Tek hakim din de diyebiliriz belki burada. Hani bir ayakta olmak, aktif olmak gibi görebiliriz. Çünkü KVM kökü dediğimiz gibi aktif hale gelmek veya ayağa kalkmak gibi kelimeler çevresinde değerlendirmek gerekiyor. Burada da dost doğru belki tam şey yapmasa da yani tek hakim din diyebiliriz belki burada. Kaime kelimesinde. Dinul kaime. İşte devamında Allah kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayandır. Yine diridir, kayyumdur. Ali İmran suresi 2'de diridir, kayyumdur. Yani her zaman aktiftir. Hep işte burada ayaktadır kelimesi olmaz. Burada hani mecazen olacak o. Hani yani aktiftir diyebiliriz değil mi burada? Veya her zaman
Aktif diyorlar yani.
halindedir değil mi? Her zaman mesela şeyle değerlendirelim bunu. Peygamberimize dediği gecenin bir vaktinde KVM kökünden gelen kalk kelimesi aktif hale gel. Yani aktiften bir başka bir kelime de buna bulabiliriz. Almanca wachsam deriz mesela. Şey deriz. Aktif ne diyebiliriz orada?
Ayşe bir translate, Ayşe Hanım translate. WhatsApp dediler.
Wachsam. Yani
Gözü açık, uyanık, ne bileyim.
uyanık, gözü açık, aktif, Yani işte algıların açık olması, yani her türlü aktif olmak yani.
Hali hazırda hal
Burada şimdi aktiften başka da aklıma bir şey gelmiyor. Yani muhtemelen daha iyi bir kelime, uyan bir kelime olabilir burada. Ama ne demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Yani ayağa kalkmak da oluyor ama aynı anda da her türlü konsantre olmak, yani her türlü aktif hale gelmek, her türlü uyku hali değil, miskin bir hal değil, onun tam tersi yani. Miskinliğin tam tersi. Yani tam
Diri hali gibi.
nasıl?
Diri olmak. Diri olmak.
Yani evet, diri olmak da bunun içinde. Evet, diri de diyebiliriz. Diri olmak, evet. Ama tabii diri hayyuldur zaten. Kayyum da burada dirinin de bir, yani bu çok birbirine yakın gerçi. Hayyul, kayyum birbirine yakındır. Diri ve şeyler açık. Yani konsantre, tam konsantre, tam aktif olma anlamında bu. Tam uyanık, uyanma, uyanık olma. Yani bu insanlar için de söyleriz ya, uyanık, hani bir iş yapılacağı zaman çok hassas bir iş vardır. Mesela uzay bilimlerinde veya uzaya gidildiğinde astronotların hep algılarının tam açık olması gerekir ya. Bunlarla beraber değerlendirebiliriz. Yani burada hiçbir şekilde uyku hali, hiçbir şekilde uyuklama, hiçbir şekilde bazı işlerde öyle bir şey vardır ki bir saniye bile konsantrasyonu elden bırakmamak vardır. İşte bu anlamda tam aktif halde olmak, gene aktif geliyor aklıma, aktif.
aktiftir yani. Yani aktiften başka bir şey
Başka bir şey aklımıza gelmiyor ama muhtemelen de vardır yani.
muhtemelen.
Evet. İşte burada da ne var? Yine Dinil Kayyum'e geçiyor burada. Devamında onların kitap ehli hepsi bir değildir. Kitap ehli içinde gece saatlerinde bakın burada da mesela gece saatlerinde ayakta duran, bunu da değinmiştik, hatırlıyorum. Kaimetun, onların içinde, kitap ehlinin içinde gece saatlerinde ayakta duran, secdeye kapanarak Allah'ın ayetlerini okuyan bir topluluk vardır. Bu ayet mesela çok çok güzel açıklıyor Kaime ayetini. Ve salatı da açıklıyor. Aslında bu salatın bir özeti burada gördünüz. Şimdi diyor ki mesela onlar ayakta duran, buradaki ayakta duranı hiçbir şekilde böyle ayağa kalkıp da ayakta durma anlamında anlamamak lazım. Yani uyku halinden, miskin halden aktif halde, algılarının açık, ilmi tam alabilecek bir halde olmak, uyuklama halinin tam tersini anlayabiliriz burada.
Ayık yani, ayık.
Ayık, evet, ayık, konsantre ve aktif bir hal diyebiliriz buna. Olmaları, işte o anda secdeye kapanarak Allah'ın ayetlerini okuma. Bakın bir namaz kılma olayı var ve Allah'ın ayetlerini okuma olayı var. Yani algının açık olması lazım ki bir de biliyorsunuz bir ayet var. O ayette de gece günlük meşakkatten uzak en konsantre olunabilecek bir bölüm olduğunu da söylüyor bir ayette. Şimdi hatırlayamadım hangi ayet oldu.
Çünkü diyor gece diyor gündüz meşakkatin olmadığı tam konsantre olabileceğiniz. Yani tam kaimetun olabileceğiniz, tam işte algıların açık, aktif olabileceğiniz ve algının açık olması da güzel aslında, bu kelime iyi uyuyor. Algıların açık olma olayı. O güzel bir şey oldu. Burada mesela ilmi daha güzel alıp daha iyi anlamak ve daha iyi akılda tutmak anlamında gece kalkması çok önemli. Burada da yine namaz da içinde olduğunu görüyoruz. Çünkü secde geçiyor. Ama aynı anda da Allah'ın ilmini zikretmek. Yani zihinde zihni harekete geçirip öğrenmek ve tekrarlamak anlamında. Burada da yine KVM kökünü burada çok güzel Ali İmran suresi 113'te çok güzel anlatıyor. Hemen bir devamı bir ayet daha var. Onlar Allah'a ve ahiret gününe inanır. İyiliği emreder, kötülüğü yasaklar, hayırlarda yarışırlar. İşte onlar da salihlerdendir. Bunu neden yaparlar? Çünkü vahiy ilmini öğrendikleri, takva sahibi oldukları, neydi takva? O ilmi önce bir okuyacaksınız, öğreneceksiniz, içselleştireceksiniz ve hayata geçireceksiniz. 113'te bunu nasıl yaptığını gördük. 114'te de bunun tezahürünü görüyoruz. Nedir tezahürü? Bunu yapan kişiler, takva ehli kişiler, Kur'an'a göre, vahye göre hayatını şekillendiren kişiler nasıl kişiler olurmuş? Hemen bir ayet sonrasında görüyoruz. Çok güzel. Bu tekrar söylüyorum. Ali İmran 113 ve 114 hakikaten burada bize çok güzel ışık tutuyor. Onlar Allah'a ve ahiret gününe inanır bir kere. Çok önemli. İyiliği sayı, bunu çok Kur'an'da tekrarlandığını görüyoruz. Hayırlarda yarışırlar. Bunu da yine Kur'an-ı Kerim'de çok görüyoruz. Hayırda yarışmak. Yani hiçbir kötü, içimizdeki o kötü haset, kin, kötülüklerden o kötülükler bertaraf olmuş. İyilik, onun yerine iyilik gelmiş ve hayırlarda yarışmak gelmiş. Yani hayır yolda işte ben daha hayır yapayım, öteki de yapsın, ben de yapayım. Yani bu hayırı, bu da nedir? Biliyorsunuz hayır diye nedir? Dinde olmazsa olmaz. Neydi? Salih amel. İşte buradaki hayırlarda yarışmak da salih amelde yarışmak. Yani o salih ameli daha çok, daha çok salih amel yapayım diye bir mücadeleye girmek. Bu yarışmak anlamında. Hani kendini yeterli görmemek. Ya ben işte şuraya bağışta bulunmuştum dememek. Yani bunu yaptım olsun, bunu da yapmam lazım. Daha çok yapmam lazım gibi hayırda her türlü yarışmak anlamında nedir? Aktif olup Namaz ile birlikte Kur'an'ı ilmini almak, vahiy ilmini aldıktan sonra bunu her zaman yaptığımızda artık bizim alacağımız takva ehli olarak alacağımız hal. Bu da çok önemliydi. Evet, başka sonlara gelelim. Uzat şey çok hani tekrarlamayı da çok uzun yapmayalım. Evet, burada hidayet eyle bizi doğru yola, müstakimi de almışız. Doğru. Evet, müstakim de KVM kökünden geldiğini burada görmüş oluyoruz tekrar. Fatiha suresinde de tekrar görüyoruz.
Hı hı.
Bizi doğru yola hidayet eyle geçmiş. Buradaki o doğru yol yani
Allah'ın yolu, Allah'ın dini.
Allah'ın o aktif olan, belki de en gerçek olan, en doğru olan, en ayakta dimdik olan yol gibi de algılayabiliriz. Dimdik olma. Çünkü kalkmayla ilgili de dimdik olmada. İşte dimdik olmak da vardır şeyin içinde. Vahiy ehli olmak dimdik olmayı da gerektirir. Hiçbir zaman eğilmeden dimdik olmak. Sonra işte yine sırat-ı müstakim geçiyor. De ki şüphesiz Rabbim beni doğru bir yola, sırat-ı müstakime, dosdoğru bir dine, dinen kaime. Bakın burada yine müstakim ve kıyame kelimesi geçiyor. Evet. O ikisini açıkça anlaşılan kitabı vermiştik. Onları dosdoğru yola yöneltip ilettik. Yine burada geçiyor. Yani burada tekrar söylüyoruz. Dimdik, ayakta olan dine diyebiliriz. Son olarak galiba son ayet yanılmıyorsam. Hani İbrahim'e bana hiçbir şeye şirk koşma. Tavaf edenler, kıyama duranlar, kaimine geçiyor. Rükû ve secde edenler için beytimi temiz tut diye Kabe'nin yerini hazırlamıştık. Yine az önce okumuş olduğumuz ayetlerle bağlantılı, müteşabih bir ayet. Burada da yine kıyameyi namazın rükünlerinden kullanıyor. Ayakta. İşte bu Hac suresi 26 direkt namazı tarif ediyor. Direkt namaz. Rükünleriyle namaz.
Evet.
Alt kavram alabiliriz bunları. Salatın alt kavramı. Burada direkt kıyam, rükû ve secde geçiyor. Yani direkt açık açık namazı burada görüyoruz. Yani sonuçta şunu da söyleyelim. Salatı daha güzel anlamaya daha iyi anlamaya çalışırken sakın hiç şöyle bir algı oluşmasın. Ya namaz yok falan. Biliyorsunuz öyle bir akım var.
Evet.
Namaz yoktur diyen. Bunlarla bizim işimiz olmaz. Böyle kişi akımlarla. Onlar tabii ki Yani yorum, kendiliğinden yorum katarak açıklıyorlar. Biz Allah'a şükür ayetleri birbirleriyle karşılaştırarak yapıyoruz bunu. O yüzden burada kıyaslamamak lazım. Evet, galiba buydu. Bakalım başka. Galiba bunlar da evet ayetler. Bakalım. Evet, son ayette zaten Hac 26. Evet, yani KVM'yi bir tekrarlamış olduk galiba. Yani
İyi oldu, güzel oldu.
evet.
Yani bir hatırlatma babında oldu bence.
Yani bunu da alt kavramlarda görmüş olduk.
Hı
Veya salatla alt kavram demeyelim. Yani tabii kıyam alt kavram ama KVM kökü salatla birlikte hep geçer ya, ekimis salate diye.
hı.
Yani o salat için aktif ol, salat için algıların açık olsun gibi anlamamız lazım burada.
Salata göre
Veya ayağa kalk. Ayağa kalktı da anlamamız lazım. Yani ayağa kalk, algıların açık olsun, aktif hale gel salat için gibi anlasak belki şu an itibariyle en doğru yorumu yapmış oluruz gibi geliyor bana.
aynı kanı içerisindeyim ben de. Farklı düşünen arkadaş var mı bilmiyorum ama bu konuda.
Evet, yani
<clears throat>
katkıda bulunmak isteyen veya hani yorum yapmak isteyen varsa
Evet, yorum varsa alalım. Onun haricinde bence bu zikre girmeyelim. Zikre isterseniz, uygun görürseniz diğer ders girelim. En azından bu ders KVM'yi bir tekrar etmiş olduk.
olur.
Yani salat, KVM iyi tekrar bir gözden geçirmiş olduk. Zaten uzun da bir süreç geçmişti. Aslında bence hatırlatma babında iyi oldu.
Evet, olması da lazımdı zaten.
Bundan sonra zikir
Tolga Bey, sözünüzü geçeceğim. Bu az önce söylediğimiz kelimelere bir yere not alalım. Ne demiştik? Ayağa kalkmak, fiziken ve mecazen, algıların açık olması, aktif hale gelmek. Yani bu kelimeleri belki yazarsak unuturuz yoksa bir dahaki derse belki de tekrarlamaya şey yapmayalım.
ayağa kalkmak, algının açık olması yazdım. <clears throat> Bir de
Aktif hale gelmek, yani aktif olmak. Aktif olmak da diyebiliriz belki. Tabii daha iyi veya ek olarak bu KVM kökünü bize açıklayacak daha kelimeler olsa ekleriz onları ama şu an onları almış olalım ki aklımızda kalsın daha sonra.
peki
Mesela eyetna kökünü de eyede kökünü de yapmıştık. O da güç, kudret demiştik değil mi? Hani şey değil, Destek değil, güç ve
Evet, onu ilk baş yapmıştım. Evet, doğru.
güçlü veya güçlendirdiği, kudretlendirdiği gibi geçtiği eyetna kelimesinin destek anlamında aslında değil, olmadı.
Hı. EYT dedi değil mi o? Kök.
EYD, evet, EYD köküydü.
EYT pardon.
Onu da işlemiştik.
Evet.
Çünkü ne demiştik? Destek olma salatı diyorlardı. Buradaki kelimeyi de destek diye alıyordu ama aslında o güç sahibi, güçle ilgili bir kavram oldu eyetna'nın.
Hı.
O da önemli. Bu anlamda şunu da söyleyeyim. Ben hala da salatı bayağıdan beri şey yapıyoruz. Direkt destek olmayla salatı bir arada getiremiyorum hala. Hala da destek olma kelimesinin çok doğru salatı anlattığı kanısında hala da değilim.
Yani ben zaten onu hiç bağlamamıştım. Yani hala da kafamda bağlanmıyor tamamen. O bir öyle bir mantık bulamadım ben hala kafamda. Yani
Destek olma, şimdi gözetme var. Gözetme.
hı.
Allah'ım bizi gözet dediğimizde salat olur. Çünkü biliyorsunuz o ayetler de şeydeydi. Hemen ona söyleyelim onu. Allah meleklere biliyorsunuz değil mi? Hani bu salavat kelimesini salavata hep Allah'a peygambere salavat getirmek gibi algıladıkları, yanlış algıladıkları o ayetler var. Orada da Allah'ın gözetmesi veya Allah'ın yönelmesi diyebiliriz. Yönelmek çok, çünkü çok takip etmek diye de meal veren oluyor. Salatı araştıran mesela İngilizce bir videoda bir arkadaş göndermişti. Salat kavramını çalıştığımızı bildiği için. İngilizce orada biraz bir takip ettim. Orada İngilizce, İngiltere'den İngiliz araştırmacılar bunu yapmışlar. Orada da takip etmek, following. Bir kelime daha var onun yanında. Şey olarak following diyor orada. Aktif veya bu kelimeyi tam hatırlamadım. Belki bir dahaki derse şey yaparsam onlardan da birkaç örnek getiririm. Onlar da bu şekilde demişler. Takip etmeden daha çok ben yönelmeyi daha doğru gibi görüyorum aslında. Takip etme yanlış demiyorum ama şimdi takip etmekten çok yönelmek daha bir doğru bir kelime.
Yönelmek
Orada bir belki doğru yoldalar ama belki de İngilizce'de takip etmek yönelme kelimesi belki tam karşılığı yok. Veya following kelimesi de aslında Türkçesi belki de takip etmek değil, yönelmek de olabilir.
evet. Yönelmek de olabilir. Evet, dediğiniz doğru.
Evet, onu da şey yapmayalım. Çünkü İngiltere'de İngiliz dilinde en doğru belki de onu bulmuş oldular.
Hı.
Ama maşallah inşallah bu çalışmalar çoğalır. Bu gibi kişiler İngiliz olur, hiç fark etmez. Amerikan olur, Arap olur, Türk olur.
Aynen öyle.
Kur'an-ı Kerim araştırması yapsınlar yeter ki dünyanın neresinde olursa olsun onlarla kardeşlerimizdir ve onlarla beraberiz.
Aynen öyle. Japon'da olsa fark etmez şimdi. Kesinlikle. Amaç aynı olduktan sonra sıkıntı yok.
Tabii tabii tabii. Hiçbir şekilde şuna karşıyım. Bir çalışma yapan, samimi çalışma yapan kişiler aralarında birbirlerine böyle neredeyse çamur atmaya varan şeyler çok çok beni şey yapıyor, üzüyor.
Herkes bir çalışma yapıyor. Her yapılan çalışma da her safhasında da dost doğru olma anlamı taşımaz ki. Yani herkes yanılabilir veya o gittiğiniz yolda olur ya, ha ben burada yanlışmışım ya, böyle olması lazımmış denilecek bir noktaya gelir hep.
Kesin.
Hep böyle yargılamak, yargılamak bu olmaz. Yani hiçbir zaman olmaz. Bu sefer Allah'ın şu ayetine muhalif oluruz.
Kesin.
Allah Teala ne diyor? İnsanoğlu hep tartışır. Hep tartışır. Birbirlerine işte hep böyle birbirlerine şey yaparlar. İşte bu tartışma anlamında ne olur? İşte kötüleme, tartışma, işte yerme kelimesini de kullanıyor burada.
Kıskanma. Evet.
Kıskanma da işin içine belki giriyor. Allah Teala burada bunu negatif anlamda söylüyor. Bunu yapmayın.
Hı hı.
Size ahiret günü geldiğinizde hesap günü zaten doğruları ben size söyleyeceğim diyor Allah Teala. Onun için siz bildiğiniz doğrunun samimi şekilde peşine gidin.
Aynen.
Ha, birbirinize tartışmaya gerek yok. Doğrularınızla birlikte dayanışma halinde devam edin. Yani burada şimdi birbirimizi yere çekmek, aşağı çekmek kime ne fayda ki? Bu da buradan belki hocalarımız belki bir şekilde göz buraya denk gelirler bu videolara da onlara bir mesaj olsun.
Kimse yok. İnşallah.
Kesinlikle, kesinlikle bu yolda giden insanlar çok doğru, Allah'ın çok sevgili kullarıdırlar. Çünkü Allah'ın vahyini en doğru şekilde bulmak yolunda gidiyor onlar. Cihat ediyorlar. Bu bir cihattır sonuçta.
Tabii ki.
Ve büyük bir ibadettir. Bunu yapan kişiler, samimi yapan kişiler birbirlerini kesinlikle hiç eleştirmesin ve yermesin. Hep hüsnü zan ile yaklaşsınlar birbirlerine. Yani bu da buradan belki olur ya. Kimse az olur.
Yanlış olabilir. Yani illa ki doğru olacak bir şey yok. Yanlış olabilir ama bu güzellikle konuşup güzellikle şeyindeyse, delilindeyse onunla ispatlayabilir, anlatabilir.
Herkes yanlış yapabilir.
Ama tabii bu kıskançlığa girmenin, başka türlü yollara girmenin anlamı yok.
Tabii.
Ki bizde de bu mevzuat, neyse şimdi olay şeye girmesin olduğunu düşünüyorum.
Evet oluyor. Evet.
Ama şu anda o insanlar burada yoklar. Neyse. O zaman teşekkür ederiz Murat Bey. Arkadaşların sormak istediği bir şey var mı? Eklemek istediği bir şey var mı? Söylemek istediği bir şey var mı?
Aslında iyi bir tekrar oldu, iyi oldu yani bir toparlayıcı oldu.
Hı.
Bundan sonra 20 Eylül mü diyelim?
Allah izin verirse hemen bakalım. 20 Eylül müdür? 20 Eylül ise doğrudur. 20 Eylül'dür. Doğrudur. Allah izin verirse.
Evet, 20 Eylül şu an bir mani gözükmüyor iş olarak.
İnşallah.
Allah 20 Eylül'de Görüşelim.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Sağ olun Şeref Hanım, sizden de. Lemia Hanım, sizin var mı beklemek istediğiniz bir şey?
Yok, Allah razı olsun. Tekrarlamak iyi oldu.
Bence de.
Şimdi bir dahaki derse zikri mi, hangi kavrama bakalım? Zikir mi çalışalım?
Direkt zikirden başlayalım Allah isterse.
Tamam.
Tabii salat her zaman var. Salatla ilgili ayet varsa her zaman tabii bunu burada devam ederiz. Çünkü üst kavramımız olduğu için zikir bugün de yaptık. Mesela 2-3 tane salatla ilgili ayeti anlamak için okuduk. Salattan da ayetler tabii ki olur. Yani okunabilir. Zikirin yanında da. Çünkü hala da o kavramda gidiyoruz.
Hı. Yani o zaman 20'sinde Allah izin verirse zikire başlıyoruz. Orada salat ile kavramları ekliyoruz. O şekilde Allah'ın izniyle devam ediyoruz. Allah hepimizden razı olsun. Allah inşallah ilmimizi arttırsın.
Amin.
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 Hayırlı akşamlar herkese.
Tamam. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar.
Beyler.
Selamünaleyküm.